Benim adım Üzeyir. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Master Craft diye bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yorumlarınızı da beklerim. Şimdi lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ben Play Store'da geziyordum. Birden bu Craft Monster ismi Craft Monster Master diye geçiyor da biz Craft Monster Master diye okuyoruz. Okuması da öyle normalde. Hmm. Arkadaşlar işte yükledim, dedim belki güzeldir. Hoşuma gitti. Birkaç dünyam var. Hatta birkaç demeyelim de bayağı dünyam var. Ee, ondan sonra yükledim işte arkadaşlar. Ee, kapatalım. Aha! Köy. Vallahi arkadaşlar konuşurken köy buldum. Size dediğim gibi arkadaşlar Play Store'da gezdim. Buldum. E, kuzenlerim evde arkadaşlar. O yüzden sesleri geliyor. Şimdi buradan hemen biraz yemek alalım. Yani <laughs> ben bunu alırım, ben bunu alırım. Ben ektim. Bunlar istemiyor var ya, geliyorlar. O zaman aha arkadaşlar demirci. Hemen Bismillah diyelim. Bismillah. üç tane altın. Bir de dört tane obsidyen, dört tane de ağaç fidanı. Fidesi. Her neyse. Hmm. İşte geziyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen buradan birazcık buğday, havuç. Bir daha havuç. Havuç çok severim. Bir daha havuç. Havuç düştü mü? O domuz geliyor. Öldürdüm lan sen kimsin? Benim havucuma mı göz koyarsın? Şimdi arkadaşlar hemen burada biraz odun kıralım. Gel canım. Ay senin var ya. Yürü. Al odun kıralım arkadaşlar. Hemen bir odun kıralım. Hadi. Evet. <laughs> Odunlarımızı kırdık. Arkadaşlar. Şimdi şey yapalım arkadaşlar, hemen biz bir aş. Hatta bekle, burada hiç böyle taş yok mu ya? Bekleyin be arkadaşlar, bir şey yapacağım.
seksen için yapıyoruz. Gerekli. Gerekiyor. Ay ya da yanlış aşağıda kalıyor. <laughs> Buradan kıracağım arkadaşlar. Ne yapalım? Üç tane şimdilik arkadaşlar. Çünkü taş kazma yapacağım. Şurada. Bu evin her tarafını böyle altını falan sömüreceğiz arkadaşlar. Bayağı lazım. Hatta evin kendisini sömürelim taş falan yerlerine. Tamam. Bismillah. Hı. Oldu öyle. Kır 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 bir taş kır. Altını yapıyorum arkadaşlar. İzliyorsunuz. Ama bu toprakları da kırıyorum ki bize lazım olur topraklar. Crafting'de yani eşya yapma masası da hemen yanımızda. Tamam. Allah. Gir şuraya. Kılıç. Balta. Stick stick. Şeyimizi yapalım. Odun. Stick gerekiyor mu? Gerekiyor. Da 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 da. Kazma, balta, kürek, at, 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 at. Yemek. Bir daha yemek. Bir daha yemek. Hemen geldim arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Birazcık odun, odun kıralım. Biraz köyün etrafında gezmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görünüz diye. Biraz gezelim. Burası bizim şöyle koyalım. Şart. Hoş oldu aldım da. Burada bir şey yapamam. Maşallah. Taş varmış arkadaşlar orada da. Boş ver. Evi paramparça ettik zaten. En azından işte kırdık ya. Bir şey bulamayacak mıyız biz arkadaşlar? Aha. Köle evi. Arkadaşlar vallahi. Bakın arkadaşlar. Tam şurada.
Yes. Şükürler olsun. Koş koş. İnşallah demircisi vardır. İnşallah. Hadi bismillah diyelim. Bakalım bakalım. Bana demirci verin. Demirci istiyorum. Demir yok. De. De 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 de. Bana ne? Gezeceğim ben. Bir tane daha köy istiyorum. Bir tane daha köy istiyorum. Çok uzaklara gittim. Bir tane daha köy istiyorum. Yok herhalde. Köy verin bari lütfen. Neredeyiz? Koyun koyundur. Koyun koyundur, onu biliriz. Aha! Arkadaşlar koyun kesmeye geldik. Demek nasibimiz varmış arkadaşlar. Köy bulduk. Kardeş nasip nasip. Nasip de seni bulur. Rabbim bulmaya nasip ediyorsa bulursun. Ya bir şey bakın ne kadarmış. O köy gözükmüyor mu? İnşallah demirci var. İnşallah ya. Abi demirci yoksa yani. Ne yap? Köy derim yani. Vallahi demirci. Abi çık. Abi bir set. Met pişler. Hadi lütfen. Allah bismillah. Uy, bir tane set geldi. Çok bir şey değil de. Şunu belki alır arkadaşlar ekerim. Bunlar da bir işe yaramıyor. Öylesine alıyorum. Arkadaşlar şöyle hemen deri pantolonu da giydi. Ay deri diyorum ya. Adı ne? Ha, demir. Ayrım. Pantolonumuzu da giydik. Bakalım. Gezelim. Gez. Bu ne? Az önce girdiğimiz yer değil mi? Ben bilmiyorum. Ters taraftan baktık arkadaşlar. Benim ne oluyor? Aha. Arkadaşlar hemen yanında bir tane daha köy var. İnşallah onda da demir vardır. Vallahi var. Var. Nereden geldim unuttum ama var. Bu hatta burada yaşım ya ben. Hı. Direkt arkadaşlar şu iki köyün ortasına bir tane ev yapacağım. Orada kalacağım. Sen madem hadi bundan da bir göğüslük, bot, şey mi? Bir şeyler boş ver koyunları bize var yatak yapacak. Bismillah. İki demir kılıç yaparız arkadaşlar. Envanter bayağı doldu. Bunları ev yaparsak içine direkt atarız. En azından bulunmuş olur. Biz bu şeyleri çıkarmıyoruz da. Kıralım.
<laughs> Daha yeni aklımıza geliyor. Arkadaşlar şöyle tohumumuzu alalım. Buğday da burada. Şimdi yemeğe az ufaktan biraz yemek yapacağız arkadaşlar. Ben yemek yapmayı ilk bölümde seviyorum arkadaşlar. Ee, şey için. Adı neydi onun? Heh. Sonradan yemek sıkıntısı bir yaptım ya. Sonradan yemek sıkıntısı çekmek istemiyorum. Akşam oldu vallahi. Şimdi şuraya ekeyim. Şimdi birinizin evinde kalacağım mecbur. Sağ olasın izin verdiğin için. İzin vermeseniz gireceğim yani. Onun crafting'imizi unutmuşuz. Çık oradan. Burada vardı zaten. Ha ben hayır var. Çekil kardeş. Hem ne yok. Yatağımızı alalım. Crafting de alalım. Bu crafting'i de alalım. Bunu da alalım. Alalım. Kitaplık da alalım. Ne gördüysem alıyorum mübarek. Aldı al. Her şeyi al. İşte arkadaşlar, bu bölümde ev yapmayı düşünmüyorum. Bölüm bu kadar olsun. Hmm. Arkadaşlar ha. Ee, ikinci bölümde ev yaparız arkadaşlar. Bakalım. Hayırlısı neyse. Ee, bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Diğer iki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.